Lan benim on iki milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar.
Ama aboneye göre değil. Arkadaşlar.
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Sübhaneke okur musun?
Ne demek okur muyum? Ben Müslümanım kardeş, gerek yok ona.
O kimse kimse, kim olduğunu bilmiyorum. Kimse beni arasın. Ya Rasim. Ne dedi? Ne dedi duymadım.
Kimse kimse kim dedi?
Ya Rasim.
Ne demek o?
Sen ne, ne demek o? O kişi kimse bilmiyorum dedi.
Piş, Aykut kız arkadaş var mı? Var ha. Çekinme oğlum abinden söyle ya. Ya oğlum şöyle sorular sormayın çocuğa. Abi ben gideyim artık ya, arkadaşlar bekliyor. Sonra ne olmuş? Sonra demiş ki ben nereden bileyim? <laughs> Çok tatlı ya. Sağ ol Canan abla. O senin gözlerinin tatlı görüşlülüğü. Ablacım sen dışarı çıkmayacak mısın? Bak arkadaşların çağırıyor. Ya abla çoluk çocukla saklambaç mı oynayacağım sokakta ya? Ablam işte.
Hocam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kimsin sen?
Anıl.
Anıl söyle.
Hocam Nisa yapmayı çok istiyormuş da gruba yazdı. Ona verirseniz çok.
Hangi Nisa?
Hatice Nisa.
Ne? Nisa yapacak bir şey yok artık. Adın geldi. O kadar istiyordun, niye bana söylemiyorsun Hatice Nisa?
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Konya denizinde seyretmekte olan Afrika bandıralı Ciburuti gemisi karaya oturdu. Olay yerinden geçen üç vatandaş çarpışmanın etkisiyle Adana'ya savruldu. Savrulan üç vatandaş halen bulunamadı.
Neden bu kadar sosyalsin? Neden içeriden çıkmıyorsun? Hep evdesin böyle bilgisayar başında.
Bu sene seksen milyonmuş galiba büyük ikramiye. E, ülkenin nüfusu da seksen milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım. Ülke biraz şahlanırdı en azından.
Biraz daha.
Poğaçayı kes ya. Aynı senin avrada benziyor ha. Herkes de iyi hacı. Zeki abi sen de ye. Geri durma.
Kadınlara altınlarınızı, zinetlerinizi verin. Onlar aslında ruhunuza vurulmuş birer kelepçe diyormuş.
Ee, kadınlar da veriyorlar mıymış bari zinetlerini?
Maalesef komiserim veriyorlarmış.
Hadi canım, inanmam. Yahu hangi kadın böyle bir yalana inanıp da zinetlerini verir? Değil mi Salih?
Tabii komiserim.
Ah, benim karım komiserim.
Şu kumandayı ver de ben izleyeyim şunu biraz be. Yalnız baba senin frikik pazar magazine çıkabilir. Bakmayı ver Allah Allah.
Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı sikerim.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
O süper.
Niye baban mesela yardım etmiyor sana? Sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun?
Niye kalayım abla, kocamın evi varken yanında?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
Good morning. Keşke bir sevgilim olsa. Good morning. Annemden emdiğim sütü burnumdan getirse. Good morning. Beni yerden yere çalsa.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Türkiye'nin en yüksek dağı. Ağrı. Yanlış. Everest. Gel gel gel. Cem birini gördüm. Sana selamı var. Hangi Hasan? Sivilcem.
Ya bu popo yeterli olmadı. Burak benden soğumadı bile. Uf, biraz daha kendimle oynamalıyım. Bu sefer başarabilirim. Ya başarmak zorundayım.
Sırf para için evlendin lan. Baban yaşında adamın koynuna.
Nefret bile etmiyorum artık senden.
Uğur telefonum düştü.
Ya sen aptal mısın Buse ya? O...
Arkadaşım Sedef.
Memati.
Aa ne enteresan isim.
Ölüm demek. Ölüm demek.
Anlamadım.
Enteresandan sonra bu geliyor.
Gitsin. Dur amına koydum, dokuz aylık çıkmadın mı dinle. Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada. Nice sikin mi kalkmaya amcık abla? Kızlar kızlar pıttıkları.
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle? Sonuçta kara toprağa varmayacak mısınız?
Bize mi söyledin amca?
İnsan ancak insan olana konuşur.
Af buyur.
Benden değil, Allah'tan af dile.
Dede, söylesene sen bizden bir şey mi istiyorsun?
Susadım, su istiyorum.
Susadıysan Allah'tan niye istemiyorsun?
O zaman sen ne işe yarayacaksın?
Seni buralarda daha önce hiç görmemiştim. Nereden geliyorsun?
Söylesem de bilmezsin.
E, bir söyle bakalım, belki bildiğim bir yerdir.
Hiçten geliyorum, bildin mi?
Ben elli altı yaşındayım. Eskiden ülkücüydüm. Şimdi hiçbir şey değilim. Şu anda alkol alıyorum.
Adın ne? İki. Sadece iki. Sadece iki. Ha, tuttun siki.
Aylin! Aylin! Aç gözünü kızım. Ne? Ne diyorsun?
Birazcık sinirlenecek. Evet. Evet, evet, evet yandı. Yandı. Evet, ilaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. Kızma, hayır ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. İlaç yaktı. İlaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Kızma, çok ayıp. Çok ayıp. Küfür ediyorsun. Çok ayıp. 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 İlaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. İlaç yaktı. İlaç yaktı. İlaç yaktı.
Bu hayatta önemli olan çok arkadaşınız olması değil arkadaşlar. Az ve öz arkadaşınız olması.
Aga be.
Ama işte onlar da Kemal gibi orası.
Berhudar sen misin?
Evet.
Fahrettin abi seninle görüşmek istiyor. Hadi bin araba.
Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.
Bizim küçüğü tersaneye vereceğim.
Dershane demek istedi.
Yo, tersane gemi falan.
Elbisem var karadan, hadi yaratmış seni yaradan. Ben sana geleceğim de korona çekilmiyor arada. Çekilmiyor arada.
Evde kal, zinde kal, sağlığın için evde kal, spor yap.
Alacaksın.
Bir kız arkadaşım vardı abi. Benden sürpriz bir şey bekliyor. Tamam, ben de ona dedim ki bugün dedim sana sürprizim var. Soğanları dizdim. Hadi dedim gel beraber keselim. Benden ayrıldı sonra.
Reis ne, ne romantik bir adam.
Buradan da kendisine selam olsun. Seninle şöyle olabilirdik işte. Soğan
Oku. Ne yazıyor?
Ferhatlar ve köpekler giremez. Bu ne biçim şaka Pembe abla ya? Biraz ayıp olmuyor mu yani he?
Köpekleri seninle bir tuttuğum için alınırlar değil mi? Haklısın. Bu hiç aklıma gelmedi.
Selamünaleyküm lan. Osman Gültekin sen misin?
Deprem mi oluyor İstanbul'da? Lan! Oğlum efsane sallanıyor burası. Efsane sallanıyor burası. La deprem oluyor.
Ne oluyor kardeşim, ne bu tantana?
Çok sallanıyor. Oğlum çok sallanıyor. Allah yardım ya.
Yalnız delikanlı gibi kabul edelim hemcins dostlarım. Bu yasaklar en çok biz erkeklere yaradı bak. Dışarıda buluşaman yer yok. E, geldi diyelim. Dokuzdan sonra da gidemen. E kal bari falan olan var ya, devlet size çalışıyor.
İki senedir başka bir kadınla yatıyormuş. Daha doğrusu genç bir kızla. Sizin kızınız. Kızınız kocamdan hamile.